Onu açmış mıydım ben Deli Bal'ın şeyini? Hani anladınız siz. Özet vardı ya bir tane.
Onu sanki
Açmadım galiba.
bir chat bir baksın abi ya. İzledik de.
İzledik mi biz bize mi izledik?
Ondan emin olamadım.
Discord'da izledik de yayında hatırlamıyorum.
Şöyle
Aynen Discord'da izledik galiba.
şöyle bir şey izlediniz mi chat? Bu arada bu büyük emektir. Bu gerçekten büyük emek bu arada. Bunları toplayıp şey yapması.
Aman abim iyi misin?
Kardeşim.
A İyi misin abi?
Beni buldun sonunda birader. Bir kolumdan tut da kalkayım kardeş.
Tutayım abi tutayım.
Tut, kaldır kaldır kaldır. Çok çok içtim, çok içtim.
İyi misin abi? Gel gel bin abi gel bin taksiye gel.
İyi iyi, beni be- beni beni arabaya koy. Beni araba giremiyorum.
A- aman abi. Am
Daha o zaman Saru Maru gelişmemiş. Yani ne olduğu belli değil. Miko hala aynı Miko da.
Ben sevdiğimde de böyle oluyorum.
Miko bizi şey yapıyor ya.
Şimdi geliyor.
Bizi resmen taşıyor. Adam ya. Çok sevdim Miko'yu. Ben bu çocuğu var ya çeteme alırım ha. Ben bu çocuğu çeteme alırım ha.
Oraya
Aslan geldi be.
aman aman oğlum, yardım edelim mi?
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Belin ağrıyacak ha.
Yok yok, biraz fazla aldım galiba da.
<laughs> Adamın gelişi gördün mü? Aman ha, öyle çok zorlama beli bak. Benim gibi fıtığını attı mı toparlayamıyorsun.
Yok yok.
<laughs> Ulan bu kadınlar çok tehlikeli, fıtıklı.
Fıtıklı.
Gel gel. Pakete verelim şunları. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Var mı ağrısızı belde?
Vallahi yine başladı gibi ama bakalım ya.
Gel gel hemen müdahale edeyim gel. Dön arkanı. Dünkü gibi. Heh, bekle şimdi. Bak geçiriyorum kollarımı altından. Kol altından. Heh, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bak eğiliyorum.
Giriyor bende şu an.
Hop kütleteceğim şimdi iki üç defa. bir, iki, üç.
Giriyor da sanki Tukan abi
Oo.
Oğlum bir dur video izliyorum ya.
girdiğinde atıyorlar ya.
Bir susun lan.
Kütür kütür bak görüyor musun? Hemen kapanmış lan diskler.
Allah.
Kolay gelsin Eyşan Hanım.
Lan beni niye aşağı attınız?
Lan Eyşan Hanım dediğin
Teşekkür ederim. Ko, hoş geldin.
Ses tonu farklı gibi. Oğlum <clears throat> ben ilk başta zaten böyle normal konuşuyordum.
Aynen Eyşan Hanım dediğim bu bayan abi.
bu bayan mı?
Yani gel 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 gel.
Merhabalar Eyşan Hanım, ben Saruhan.
Merhabalar Saruhan Bey, ben
İnsanın saçının çirkinliğine bak.
de Eyşan. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Ha, arkası burası ha. Bak araba maraba olması iyi park yeri.
Giriş falan güzelmiş ya.
Ha bak burada bir bar var.
Ha, burası D J kabini herhalde.
Aynen.
Sahnesi de varmış.
Buraya yalnız bir dokunmak lazım lan. Bu çok etraf dağınık mağınık. Ciğerimiz şişti ya.
Bunların silahı milahı da vardır ya.
Al lan.
Lan don't touch him lan. Amına kodum.
O lan oğlum tamam lan adamı da bayılttınız yeter lan.
Don't touch him lan nak.
İyi misin lan? <laughs> Herif elini tersiyle vurdu amına. Don't touch it.
Sen çaldır abi adamı.
Tamam dur. Ben sana mesaj atayım.
Olur abi.
Revon altı yüz bit atmış, demiş ki abone değilim ama kalbimin en derinden geldi bu bit atmak abim. En kısa zamanda abone olacağım abi, seviliyorsun.
Burayı mı alacaksınız abi siz?
İnşallah inşallah. Yarın toplantımız var.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun abi. Sen ne, ne lazımsa söyle, ben güvenlik güvenlik sana da adam da sağlarım.
yüz yirmi dört İBAN.
yüz yirmi dört mü? Hemen bakın hemen şurada taze taze gözünüzün önünde işlemi yapayım.
Evet.
Havaleyi çıktım Güven Bey.
Bakayım
Bir kontrol edin. O zaman ben tam şuradan çekiyorum.
Şöyle yanlarıma geçeyim.
Arkada toplanalım. Bütün şey o yani, bütün nasıl diyeyim, Saru ve çevresinin birleşim noktasını tek tek bulmuş, mixlemiş abi adam.
Biliyorum sesim açık. Hadi gülümseyin bakalım. <laughs>
<laughs> Malım bak.
Ulan elde de koliler falan tam emekçisiniz ha.
Aynen aynen abi.
Hadi bir hayırlı olsun çakalım o zaman. Hadi hayırlı olsun. Telefondan bir şeye bakacağım. Çok güzel olmuş. Oğlum fena fotoğraf ha. Şşş. Diyorum lan Miko.
Paylaşayım bari tam da iyi yayınlar abicim Eymen.
Şimdi Eyşan bu duruma ne kadar karşı çıkar bilmiyorum ama harbiden diyorum model olacak adam. Bak bakayım. Benziyor
Arkadaki müziği keşke koymasaymış.
muyuz? Çok program kullanmışlar mı? Bak bakayım.
Önce sen bin, ben arkaya ko- bineceğim, sen bin arkaya bineceğim ben.
Miko'nun vuruluşu.
Telefonunu aldınız mı bunun?
Çaçarov Renovalt'a abonelik yollamış.
Arkada motor var.
Niye yalvaracağım?
Ölmemek için.
Ölmemek için yalvar.
Yalvarmayacağım.
Yalvarmayacağım. Oha amına koyayım, pompalıyla mı sıktın?
Bir de denize atmışlar amına koyayım.
Sana kötü bir haberimiz var.
Ne gibi?
İşte Altan gelsin hep beraber konuşalım.
Ne oldu gene, bir şey mi yaptılar birine?
İşte Altan gelsin de seni...
Git dur şimdi bir dakika. Belli karışmış ortalık.
Yengeye de çektik, bana da çektik. Buyur yenge.
Miko nerede Miko?
Sağ ol Altan.
Kardeşim nerede?
Evet Altan. Nasılsın canım? Alıcı konum.
Ben hallettim yenge.
Gidelim. Ee, gidelim Sarı'da orada konuşuruz ya.
Lan şş, Miko'ya bir şey mi oldu?
Aynen abi aynen.
Ee, yok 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 bir şey yok.
Yok abi yok. Ee, gidince konuşuruz abi. Bir işi vardı da.
Öf, ben buraya bazen gelip böyle bir güzel nefes alıyorum biliyor musunuz? Ben yokken ne oldu burada bak?
Anlatıyorum abi. Abim öncelikle bu Ahmet İbnesini hatırlıyorsun.
Ha şu bizim dağa kaldırıp dövdüğümüz çocuk.
Heh, aynen abi.
Tamam.
Abi o o gün ağladı etti. Ondan sonra geldi bizim Miko'yu kaldırdı.
Nereye doğru kaldırdı lan?
Yani biz ondan şüpheleniyoruz.
Ne?
Nereye doğru kaldı?
Nasıl oğlum Miko'yu kaldırdı? Miko neredesin lan?
Oğlum dedim şimdi gelmiş ya.
Lan oğlum yüreğime indirdin lan şerefsiz ibne.
Ha bu Miko'nun iyileştiği şey.
Burada abi burada.
Kafa gittiği zaman.
Lan.
Kardeşim. Geç kardeşim.
Gel oğlum bin. Bin.
Arabaya bak be, özledim be.
Buyur yenge.
Adamın hafıza gitmiş abi.
Sağ ol Altan.
<laughs>
Bak başımda.
Ulan. Oğlum saçından göremedim. Oğlum kafana mı sıktılar oğlum senin?
Hadi bakayım.
Bir anlat oğlum.
Rage. Böyle yapmış abi. ikiyi yapmış, üçü yapmış, dördü yapmış. Bütün özetleri yapmış.
Söyledi Azer. E, şey Azer diyorum Süleyman. Cezayla da kurtulabilirmiş. Gerekirse siz toplar çıkarırsınız dedi. Ya da görüşme ayarlayabiliriz dedi. Sen de.
Kefaletini ödeyelim.
Lan kefalet mefalet değil, bu adamı benim görmem lazım.
Zaten ben de gerekirse
Bak konuşamıyorum. Ne olur bütün enerjimi o adama sakladım. Neredeymiş şu an, içeride miymiş?
Gidelim.
alacaklarmış şu an sorguda muhtemelen.
Bir dakika tamam dur.
Süleyman arıyor.
Lan Miko.
Efendim.
İyisin değil mi lan? Ne olur bir iyiyim de lan bana. İyiyim de oğlum. Oğlum Altan bak ben bu
Abi.
Başaramadık lan Miko.
çocuğa bunu yapanın periştanı sikerim lan.
Ben anasını sikeceğim abi.
Bak oğlum bak umurumda değil lan deli bal meli bal. Hiçbir şey umurumda değil. Eyşan umurumda değil. Sen umurumda değilsin. Hiçbir şey umurumda değil lan. O adama bunu yapanı ben öldüreceğim oğlum. Anladın mı lan?
Bulacağız abi
Ne diyordun Miko, söyle. Söyle oğlum.
Siz neredeydiniz?
Lan oğlum ne demek neredeydik? Ben şehir dışındaydım. Bilmiyorum nerede. Ben de
<laughs> Tukan gene iki yay yok galiba.
yeni geldim öğrendim ne
Sesim hasta falan değil. Mikrofonum kötü yüksek ihtimal ya da yeni falan ya bilmiyorum. Sesim böyle bir buğulu geliyor.
varsa.
Bunu bilerek yapmışlar, bilerek.
Kardeşim
Biz yokken almışlar seni. Beklemişler, takip etmişler. Yoksa biz seni yalnız bırakır mıyız be?
Oğlum biz seni ne zaman yalnız bırakmışız lan? Sen neredeydin asıl? Sen niye yalnız? Bayılta bayılta sikeceğim. Öyle bir sikeceğim ki hem de. Hayır şimdi oraya gitmeyeceksin. Hayır hayır. Yok öyle bir şey. Gitmeyeceksin oraya. O yüzden aşağıda konuşuyoruz. Bana bildiğin ne varsa eksiksiz anlat gece. Bak ben hiç iyi değilim. Gerçekten hiç iyi değilim. Ve benim bu halim herkese zarar verebilir. O yüzden bana ne biliyorsan başından sonuna kadar her şeyi anlatmanı istiyorum.
Birincisi o silah hoş olmadı. Şu anki sinirine ve hassasiyetine veriyorum. İkinci
Bak şimdi bak.
Ben hassas falan değilim gece.
olarak da
Boş ver benim silahımı falan. Ne olur anlat artık.
ya ne bileceğim de anlatacağım. Ben de kaç gündür araştırdım. Maskelere baktım. Daha önce
Kübra.
Ahmet'le birlikte mi araştırıyorsunuz?
Evet, onu da yaptık. Onu da aradım.
Allah Allah. Sen bu Ahmet'in bu çocukla arasında olanları bilmiyor musun?
Biliyorum.
Tamam, bu çocuğun düşmanı Ahmet değil mi?
Ahmet bana söz verdi bir daha kavga etmeyeceğine dair.
Ahmet'i sen ne zamandır tanıyorsun da sözüne güveniyorsun gece?
Yeni tanıyorum da verdiği sözleri tutuyor bana.
Evet, bayağı tutuyordu. O dağa kaldırıp işlerini ağzını kırıp kan kusturttuğum zaman da söz vermişti. Akşamında gitti ne yaptı? Gitti gene Miko ile uğraşmış. Bak gece Miko'nun kimseyle düşmanlığı yok.
Ne yapmış? Siz niye Ahmet'le uğraşıyorsunuz? Ahmet niye sizinle uğraşıyor?
Ya sikerim Ahmet'in belasını şimdi.
Neden arada?
Bize Ahmet'i savunma gece. Bize Ahmet'i savunma.
Ya bana sesini yükseltme sen. Ben kimseyi
Lan yükseltirsem ne olacak? Ne olacak lan yükseltirsem?
Beni kadın başına buraya çağırdın, elinde silah var. Bu mu senin adamlığın?
Ulan ben silah sana mı doğrultuyorum?
gece.
Gece kendine gel.
Konuşacağız diye çağırdığın yer burası. Bir sürü insan var. Baş başa konuşacağız diyorsun ve elinde silah var.
Elimde silah var. Sen değil misin muhbir olan? Birlik yapmadın mı sen?
Birlik yaptım, geçti gitti.
E tamam geçti gitti. Benim de elimdeki silah geçip gidecek bir gün belki.
Birincisi bu biraz forslamak oluyor. Hadi neyse.
Bu dönüş. Ge- geçtim orayı yüksek ihtimal serverla alakalı bir şeyler konuşuyorsa diye geçtim. Yanlış anlaşılmasın. Lan! Lan oğlum. Kardeşim benim. Lan kocaman olmuş. Kocaman olmuş. Çok tanıyor ya amına koyayım. Ben role girdiğimde gerçek oğlum, üvey oğlum bilmiyordum bile. Olmuş. Kardeşim. Ulan gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan çok özlemişim lan. Bir de tip tipleri aynı ya amına koyayım, anlamadım. İlk buna beço dedim, bir şey dedim. <laughs> Lan amına koyayım dur.
Sonra çok değişti.
Benim be. Ulan. Bak Miko'nun ruhsuzluğuna bak. Ha Mahmut sanmıştın değil mi? Burada halbuki bana tripliymiş Miko.
Abi.
Abi.
Abi. Aga be. İşte R P'ler başlıyor şimdi. Onlar ısınmaydı. Bunlar sikiş.
Ne oldu abi ya?
Bir tane bilinmedik bir numaradan mesaj geldi. Bir adam elinde makinalı var. Ellerin üstünde de doğa bekliyor. Baksana şu fotoğrafa.
Lan Doğan'ın ne işi var orada?
Bilmiyorum oğlum, doğayı kaçırmışlar işte. Müzik çok iyiymiş lan. Bu parçayı bana bulsanıza, bunu rollerimde kullanacağım. Benim ağzıma sıçar bu parça. Bunu bana bulun. Ben ağlayarak rol yaparım bunda oğlum. Kaç açar bulaşmayın lan, bu müzik benim. Tamam. Doğayı kurtarmak istiyorsan ve ailenin dostlarının rahat bırakılmasını istiyorsan Alparslan'ın kızı Ahu'yu bize getireceksin. K T A. Altan çok boktan bir durum oldu. Oğlum Miko'yu da al yanıma gel çabuk, Alparslan Bey'e bir şey çaktırmayın.
Tamam.
Beyler çok yarrak bir şey oldu.
Oldu abi.
<laughs> Yarrak bir şey oldu.
Hayırdır?
Mesaj geldi.
Kimden?
Ruslardan. Doğayı kurtarmak istiyorsan ve ailenin dostlarının rahat bırakılmasını istiyorsan Alparslan'ın kızı Ahu'yu bize getireceksin.
Mesaj geldi.
Çok boktan bir şey oldu. Ne oldu? Mesaj geldi.
Gel.
Alparslan Bey.
Ne oldu oğlum? Efendim?
Çok boktan bir durum var. <laughs> Ne oldu? Mesaj geldi.
Hayırdır oğlum?
Adam mesaj atmış Ruslar.
Ne diyor?
Herhalde biz bunları böyle sıkıştırınca dellendi bu adamlar. Artık bunu söylemek zorundayım. Doğa benim kardeşim. Canımı veririm. Ama bir yol vardır belki sizde. Bizim kafamız çalışmıyor.
Hı.
Eğer Doğan'ın kurtulmasını istiyorsan, sevdiklerinin başına bir şey gelmesini istemiyorsan, Ahu'yu bize getireceksin demişler.
Ee,
Girin! Lan!
Sen mi sniper sıkıyor sniper.
Doğa! Doğa! Ulan yanıyor Doğa, yanıyor. Orospu çocukları! Mikom! Duyuyor musun beni Mikom? Mikom diren oğlum diren. Hiçbir şeyin olmayacak, hiçbir şeyin olmayacak aslanım benim. Aslanım benim. Ne olur lan çabuk ilgilen ne olur.
Tamam, iyi var, sakin olun.
Vuruldu vuruldu.
Tamam.
Bünyamin doktoru da çağırdım gelsin. İki kişi müdahale edin.
Abi.
Lan Doğa!
Abi ne yaptık biz abi?
Tüm vücudunda üçüncü derece yanıklar mevcuttur. Koruyamadık lan gene. Ne biz hayattayız, gene birileri öldü amına koyayım lan. Gene öldüler lan, gene öldüler lan. Herkes ölüyor lan, bir bir ölüyor. Amına kodumun yerinde herkes bir bir ölüyor lan. Mikom dayan oğlum, geliyor, geliyor Bünyamin. Beni yaşattı, seni de yaşatacak lan, dayan.
Abi.
Söyle Altan. O ne?
Adam.
Delibal değil mi bu?
Evet abi.
Delibal değil mi?
Evet. Hala yanındaymışız be.
Ulan biz ne yaptık lan Altan? Biz ne yaptık oğlum?
Bilmiyorum abi.
Oğlum. Sen evleneceğim falan ya.
evet abi.
Lan senin bir abin olarak ki o evlilik yaralarını sarar lan. Düğüne gelemeyecek biri var.
Kim abi?
Bu arabanın içinde kimseye zararı olmayan, sadece bizi düşünen, belki hepimizden daha iyi bir adam uyuyor biliyor musun? Doğa seni bekliyor da.
Mi be abi?
Beceremedik mi? Sıçtık mı gene? Abi yapma be. Şaka da be.
Keşke şaka olsa lan. Yandı lan Doğa. Kurtaramadık. Oğlum arkada müziği vermişim zaten. Sen niye müzik veriyorsun? Öldürdü orospu çocukları.
Nasıl be abi be? Deme be. Abi.
Söyle Miko.
Alacağız değil mi bunun intikamını?
Almayan şerefsiz lan. Almayan puşt olsun, tamam mı?
Böyle karşılayacaktık ha.
Ah be aslanım benim. Abi Eightborn'da neler olmuş ya. Şunlara bak abi. Ben en çok bu server'ın nesini seviyorum biliyor musun? Millet hisleriyle gerçekten rol yapmaya çalışıyor. Yani aksiyon server'ı değil yani. O kadar güzel roller dönüyor ki. Şöyle bir geçmişe bakın. Bir hafızanızı zorlayın. Hani dizi gibi, anladın mı? Her şey var server'da. O açıdan evet çok yoruyor, çok zorluyor, bazen bıktırıyor, midem bulanıyor. Ama öyle bir arşa çıkardı ki birçok şeyi. Hani hep kafamdaki böyle bir server olacaksa böyle olmalı dediğim her şey burada oldu. Evet hataları var, evet ne bileyim hata yapanları var. Bizler de yapıyoruz ediyoruz ama e, hani R P nedir, nasıl yapılır, nasıl oynanır, her içindeki oyuncusuyla, trolüyle, en duygusal rolünü yapanla, e, rol paslamalarıyla, hikayeleriyle yani ömrüm boyunca herhalde gurur duyduğum projelerden biri olarak kalacak. Bayağı bir R P'm var bu arada, evet. A- ayağım kaysa şurada öleceğim.
Kaldır ellerini, bırak silahını, bırak silahını. Bak helikopter de geldi. <laughs> Helikopter de geldi bak, amına koyarlar ha. Ulan bütün sevdiklerim için lan bu. Senin yüzünü sikeyim amına kodumun oğlu. Zehir ettin lan hayatımızı. Zehir ettin lan amına kodumun oğlu. Senin götüne küreği de sokacaktım ama getirmemişim amına kodumun oğlu. Orospu çocuğu. Senin feriştahını sikeyim lan. Senin feriştahını sikeyim. Amına kodum bu Mia'ya sıktığın kurşunlar için, bu doğa için, ulan bu Miko için, ulan bu dayı için, bu Kuntekin için, ecdadını siktiğiminin oğlu. Senin ailende bir tane adam varsa yüzünü tanıttırmayacağım lan sana. Amına kodumun oğlu seni. Bu ne amına koyayım, bunu buraya kim koydu? Aga be, bir de karartmış. Oğlum sen Mia düşmanı mısın? Niye bir tane Mia'yı koyuyorsun? Ha bu Deli Bal. Tamam, bu Deli Bal senaryosunu yapmış aslında.
Şu anki ne abi o zaman? Delibal V iki mi?
Yo ya.